Bir kez olsun düşün. Belki de en ağır yük, sırtında taşıdığın insanlar, kalbini en çok yaralayanlar, en yakınına koydukların ve sen bunu bir sınav sanıp sessizce acı çekiyorsun. Ama bil ki Allah bazen seni en çok incitenlerle terbiye eder, seni olman gereken yere götürmek için seni zorlar. Kulağını aç ve iyi dinle. Çünkü bu sözler bir tesadüf değil, sana verilen bir işaret olabilir. Allah bir kulunu yüceltmek istediğinde önce onu eğip büker, onu hayatındaki yanlış insanlardan koparır ve bazen en sevdiklerinin ardına gizlenmiş imtihanlarla seni uyarır. Sen hala ama onlar benim ailem diyorsun, kan bağımız var diyorsun. Peki o kan seni Allah'a yaklaştırmıyorsa, seni onun rahmetinden uzaklaştırıyorsa hala tutunacak mısın? Unutma, Nuh aleyhisselam bile tufanda oğlunu kurtaramadı. Çünkü kan bağı iman bağı kadar güçlü değildi. Ve hatırla, İbrahim aleyhisselam babası putperest olduğu için onunla yollarını ayırdı. Çünkü biliyordu ki Allah sevgisi her bağın üzerindedir. Bazen Allah seni yükseltmek için hayatındaki bazı kapıları kapatır. Bazı insanlar gider, bazı bağlar kopar. Sen ağlarsın, üzülürsün. Ama o kayıp sandığın şey belki de Allah'ın sana merhametidir. Şimdi derin bir nefes al ve düşün. Belki de Allah tam şu anda seni senden kurtarmak için bu sözleri duyuruyor. Belki de bugün yıllardır taşıdığın o ağır zincirleri kırman gereken gün. Çünkü bazen veda bir son değil, Allah'a giden yolda bir başlangıçtır. Birinci, Allah varlığını hiçe sayan ve seni günaha çeken bağları koparmanı kesin olarak ister. Hayatında öyle insanlar olabilir ki senin vicdanını susturur, helal haram çizgisini bulanıklaştırır. Onlarla oturduğunda kalbin daralır ama bir türlü kalkamazsın. Konuşmalarında sürekli dedikodu, iftira, dünya hırsı vardır. Seni mecbur bırakırlar. Ya susarsın, günaha ortak olursun ya da kalkarsın ve o ortamı terk edersin. Allah sana der ki, fasıklarla bir arada olmayın. Çünkü kalbin ne kadar temiz olursa olsun o kirli sözler gönlünü bulandırır. Bugün sessiz kalırsın, yarın alışır ve kanıksarsın. İşte o an Allah'ın en açık işaretini ya görürsün ya da göz ardı edersin. Bak, dikkat et. Hayatındaki bazı insanlar seni harama çağırmaz belki ama seni Allah'tan uzaklaştırır. Namazını aksatırsın çünkü ayıp olur diyerek onlarla oturmaya devam edersin. Geceleri huzursuz yatarsın çünkü zihnin onların anlamsız dertleriyle dolmuştur. Kalbin bir türlü huzur bulamaz. Çünkü seninle sadece dünya işlerini konuşurlar. Allah'ın adını anmaz, ahiretten hiç söz etmezler. Allah böyle bağları koparmanı emreder. Çünkü bilirsin ki kalpler ancak Allah'ı anarak huzur bulur. Eğer bir ortamda Allah adı hiç anılmıyorsa, kalpler sürekli dünya için çarpıyorsa, orası senin kalbini karartan bir yerdir. Ve unutma, Allah bir kulunu sevdiğinde onun gönlüne huzur indirir. Sen ise o huzuru bu insanlarla her gün biraz daha kaybediyorsan, bu sana verilen en açık uyarıdır. Bak, bazı yollar seni cennete yaklaştırır, bazı yollar ise seni dünyaya hapseder. Eğer yanında olanlar seni sürekli dünya için yoruyor, seni ibadetten, huzurdan ve helal daireden uzaklaştırıyorsa, bil ki o bağlar senin imtihanın değil, senin zincirindir. Ve Allah sana diyor ki, bu zinciri kır ey kulum, çünkü sen benim için değerlisin. İkinci, Allah sürekli sana zarar veren ve ruhunu tüketen insanlarla olan bağını koparmanı kesinlikle ister. Hayatına dikkatle bak. Sana huzur mu veriyorlar, yoksa içini karartan, ruhunu yoran bir yük mü oluyorlar? Sürekli seni eleştiren, küçümseyen, seni yetersiz ve değersiz hissettiren insanlar. Her karşılaştığınızda sende bir kırgınlık, bir tükenmişlik bırakıyorlar. Bu insanlar öyle bir noktaya gelir ki senin ruhunu zayıflatır, kalbini karartır. Her gün seni kendi karanlıklarına çeker, seni kendi düşük enerjilerine mahkum ederler. Konuşurken sözleri zehir gibi akar, umut kırar, cesaret kırar, seni hayatın güzelliklerinden bile soğutur. Sen bir adım atarsın, onlar 10 bahaneyle seni geri çeker. Hayallerinden bahsedersin, alay ederler. İyi bir şey yapmaya niyet edersin, sen kim, o iş kim derler. Ve farkında olmadan sen onların kurduğu bu değersizlik çemberinin içinde kaybolursun. Allah sana bir ruh verdi, bir nefes, bir hayat bahşetti. Ve bu hayatta senden razı olmasını sağlayacak güzel ameller bekliyor. Ama sen ömrünü sürekli seni aşağıya çeken, ruhunu karartan insanlara harcıyorsan bu nimeti israf ediyorsun. Unutma, Allah israfı sevmez ve en büyük israf ömrünü yanlış insanlara harcamaktır. Eğer bir insanla her görüşmenden sonra kendini daha yorgun, daha umutsuz, daha huzursuz buluyorsan, eğer o insan seni Allah'tan uzaklaştırıyor, kalbini kin, kıskançlık ve dünya hırsıyla dolduruyorsa, bu Allah'ın sana gönderdiği açık bir işarettir. Bu bağı kopar, iyiliğe teşvik etmeyen, seni güzel olana yönlendirmeyen, kalbini sürekli huzursuz eden kişilerle kurulan bağ, Allah katında hayırlı bir bağ değildir. Ve unutma, Allah hayırlı olmayan bir bağın devamını senden istemez. Cesur ol. Bir bağ sana zarar veriyorsa, seni Allah'tan uzaklaştırıyorsa, o bağı sürdürmek ne sadakattir, ne de sabırdır. Bu sadece kendi nefsine zulümdür. Allah sana diyor ki, sen benim razı olmadığım şeylere razı olma. Kendini değersiz hissettiren hiçbir yerde kalma. Ve bil ki sen Allah katında kıymetliyken Seni değersiz görenlerin yanında kalmaya mecbur değilsin. Üçüncü, Allah seni günaha alıştıran ve hakkı unutturan bağları koparmanı kesinlikle ister. Bazı insanlar vardır, hayatına bir girdiler mi, yavaş yavaş seni kendi alışkanlıklarına çekerler, başta fark etmezsin, bir kereden bir şey olmaz derler. Seni küçük küçük sınırların dışına taşırırlar. Önce bir haram bakışı normalleştirirler, sonra bir yalanı önemsiz gösterirler. Derken kalbin o ince hassasiyetini kaybetmeye başlar. Bir zamanlar harama yaklaşmaktan korkan sen artık harama alışır, kalbin bile titremez olur. Çünkü çevren seni sürekli buna çağırır. Hayat bu, biraz da keyfine bak derler. Sen de bir günahsız mı oldun diyerek sana günahı meşru gösterirler. Ve bil ki Allah bu insanlarla arandaki bağı koparmanı emreder. Çünkü her küçük günah alışkanlığa, her alışkanlık kalp katılığına dönüşür. Sen fark etmeden Allah'tan uzaklaşır, dünya sevgisine esir olursun. Bak etrafına, seni neye çağırıyorlar? Dillerinde zikir mi var? Yoksa sürekli dünya ve heva heves mi konuşuluyor? Sana Allah'ı hatırlatan bir sözleri var mı? Yoksa her sohbet seni bir adım daha uzaklaştırıyor mu? Allah bu kopuşu bir merhamet olarak gösterir. Çünkü seni sevdiği için kalbinin kararmasına razı olmaz. Sana gönderdiği bu işaretle der ki, ey kulum, sen benim için yaratıldın. Dünya ve heves için değil. Eğer hayatındaki bu insanlar seni ibadetlerinden uzaklaştırıyor, namazını aksatmana, Kur'an'dan uzak kalmana sebep oluyorsa, bu bağı sürdürmen kendi kendine zulmetmendir. Allah razı olmadığı bir ortamda seni tutmaz. Ama sen bırakmadıkça o da senin için o kapıyı kapatmaz. Şimdi karar senin. Ya Allah'a yaklaşacak, huzuru bulacaksın ya da bu insanların peşinde ömrünü tüketeceksin. Allah bugün seni bu sözlerle uyarıyor. Bu bağı hemen kopar. Çünkü ben seni daha güzel bir hayat için yarattım. Ve unutma, hiçbir insan Allah'tan daha çok seni düşünmez. Sana en çok acıyan Rabbin iken seni günaha alıştıranları hayatında tutma. Dördüncü, Allah sürekli seni kendi çıkarları için kullanan ve istismar eden insanlarla olan bağını koparmanı kesinlikle ister. Hayatında bazı insanlar vardır ki seni bir dost ya da aileden biri olarak değil, sadece bir araç olarak görürler. Sana ihtiyaç duyduklarında en yakınına gelirler. İşlerini bitirince ise yok olurlar. Sana sadece bir şey istediklerinde değer verir. Menfaatleri bittiğinde yüz çevirirler ve sen sırf ayıp olur diye, küsmesin diye bu döngünün içinde kalmaya devam edersin. Kalbin razı gelmez, içinden huzursuz olursun ama yine de sabır diye diye kendini kandırırsın. Bil ki Allah böyle bir istismara razı olmaz.
Çünkü O, kulunun izzetli ve onurlu yaşamasını ister. Allah seni kullara kul olasın, insanların çıkar hesaplarının bir parçası olasın diye yaratmadı. Bir düşün, gerçekten yanında olduklarında seni dinliyorlar mı? Yoksa sadece kendi dertlerini mi anlatıyorlar? Senin hislerini, ihtiyaçlarını önemsiyorlar mı? Yoksa seni sadece bir merdiven gibi kullanıyorlar mı? Ve sen de her defasında iyi niyetinin suistimal edilmesine göz yumuyorsan, bu kendine yaptığın bir zulümdür. Allah, kulunun izzetiyle yaşamasını ister. İnsanlardan değil, sadece ondan medet ummanı ister. Seni sürekli kullanan, seni kendi hırsları ve çıkarları için öne süren insanlardan kopmanı kesin olarak emreder. Çünkü bu insanlar seni tüketir, içini boşaltır, enerjini alır, geriye yorgun ve tükenmiş bir sen bırakır. Ve bil ki bu insanlar doymaz. Ne kadar verirsen ver, daha fazlasını isterler. Sen bir gün dizlerinin üzerine çökene kadar senden almaya devam ederler. İşte o an Allah'ın en açık işaretini hatırla. İzzet ve şeref yalnız bana aittir. Kullara eğilme, unutma. Senden sürekli almak isteyen ama senin hiçbir ihtiyacını sormayan bir insanla kurduğun bağ, Allah katında değerli bir bağ değildir. Ve Allah sana diyor ki, bu bağı kopar. Çünkü sen kulların değil, benim için değerlisin. Ve bil ki Allah'tan beklediğini kullardan bekleyen daima kaybeder. Sen izzetini Allah'ın katında ara, insanlar için kendini harcama. 5. Allah seni sürekli şüpheye ve vesveseye sürükleyen bağları koparmanı kesinlikle ister. Bazı insanlar vardır ki hayatına bir huzursuzluk bulutu gibi girer. Onlarla konuştuğunda kalbine bir sıkıntı çöker, zihnin karışır, düşüncelerin dağılır. Sana sürekli acaba dedirtirler. Acaba doğru mu yapıyorum? Acaba ben mi hatalıyım? Acaba yeterince iyi bir insan değil miyim? Sen en güzel niyetle hareket edersin, onlar sana şüpheyi fısıldar. Sen güzel bir söz söylersin, onlar ardında başka bir anlam arar. Bir iyilik yaparsın, niyetini sorgularlar. Her adımını, her niyetini, her kararını küçük sorularla zihin yorgunluğuna çevirirler. Bil ki Allah böyle insanların yanında kalmanı istemez. Çünkü vesvese şeytanın kalbe attığı en sinsi zehirdir. Ve bazı insanlar farkında olmadan şeytanın bu fısıltılarını sana taşıyan birer vesile haline gelir. Allah sana huzur vaat eder ama sen bu insanlarla kaldıkça o huzurdan her gün biraz daha uzaklaşırsın. İçinde bir ses sürekli seni aşağıya çeker. İyi bir kul olma çabalarını bile sana sorgulatır. Sen zaten bu haliyle cenneti hak ediyor musun?
Yaptığın ibadetler ne ki? Kurtulur musun? Sen mi Allah'a layık bir kul olacaksın? İşte bunlar kalbindeki inancı zayıflatmak için atılan zehirli tohumlardır. Ve bil ki bu vesvese ortamından çıkmadıkça imanın tadını bulamazsın. Allah sana diyor ki, ben kulumun zannı üzereyim. Bana güzel zanla gel. Eğer çevrendeki insanlar sürekli seni şüpheye, değersizlik duygusuna ve umutsuzluğa itiyorsa, bil ki bu bağ sana huzur değil, kalp daralması getirir. Ve Allah kulunun daralmış bir kalple yaşamasını istemez. Sen artık karar ver. Kalbini karartan, zihnini bulandıran, seni umutsuzluğa sürükleyen bu sesleri susturacak mısın? Yoksa bu insanlarla kalıp her gün biraz daha iç huzurunu kaybedecek misin? Allah seni temiz bir kalp ile huzur içinde yaşaman için yarattı. Ve bugün sana diyor ki, bu vesvese bağını hemen kopar. Çünkü senin kalbin benim adımla huzur bulacak. Başka hiçbir yerde değil. Eğer bu anlattıklarımızdan kendinize bir pay çıkardıysanız, kalbinizde derin bir ben de bunu yaşadım hissi oluştuysa, bil ki bu bir tesadüf değil. Allah bazen bir sözle, bazen bir işaretle seni doğruya çağırır. Şimdi soruyorum, bu hayatta senin de koparman gereken bağlar oldu mu? Kalbini yoran, seni Allah'tan uzaklaştıran insanlardan vazgeçmek zorunda kaldın mı? Ya da hala bırakmakta zorlandığın, seni tutup aşağıya çeken bir bağın mı var? Bu videoyu izleyen binlerce insanın belki de aynı dertleri var. Gel bu tecrübeleri yorumlarda paylaş ki başkalarına da bir vesile, bir ışık olsun. Unutma, bazen bir kelimen, bir yorumun, bir kardeşinin kurtuluşuna vesile olabilir. Ve eğer bu yolda birlikte yürümeye devam etmek istersen, yeni içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olmayı unutma. Çünkü bu yol uzun ve bazen bir hatırlatmaya herkesin ihtiyacı olur. Allah razı olduğu kullardan olmayı bize nasip etsin. Rahmetiyle, merhametiyle üzerimizi kuşatsın. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.